Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berkay'la şu lifting bir şey bir şey oyununu oynayacağız. Berkay benden bayağı gelişik. Neyse. Ama sıkıntı yok.
Çünkü aynen sıkıntı yok. Çünkü Furkan zaten her oyunda <laughs> geçti beni.
Evet, sarı şey kaldırıyoruz. Kamyon.
Ben de şu ben de şunu kaldırayım, bekle.
Ya önümü göremiyorum. Hem bakan bir.
Ana kara deliği ben kaldırıyorum lan. Dur geri çekeyim.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup altmış iki milyon biriktireceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, paramızı biriktirdik. Şimdi wave'lerden bunu mu alsak lan? Aynen, biriktirip onu alalım. Ambulans. Hemen şöyle ambulansı ben alayım.
Ben de şuradan şöyle.
Ve kaç kaç veriyor? Biz bence şunlara falan geçelim. Onlar daha çok veriyor.
Oo.
Ya önümü göremiyorum.
Bayağı pahalı bunlar. Ne oldu?
Bunlar ne lan?
Bir şey mi var?
Petim var. Önümü göremiyorum da.
Ha.
Önümde petim var. Şuraya geleyim, ben burada kasacağım. Oha.
Ben de şurada kasayım şöyle.
Kapasitem doldu ve iki yüz seksen milyon. O zaman kapasite alıyoruz. D N A. Şimdi paramız hangisine yetiyor?
Şöyle cime.
Hmm, yirmi beş milyon. yirmi milyonluk kapasite. Şimdi ben şuradan bir bakayım. Ne alabiliriz? Hmm, bir dakika şöyle. La artık shop'a gir. Heh. Hmm, ben şöyle Naki'ye biriktirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iki milyarımızı da biriktirdik. Naki'yi alalım. Kaç veriyor? Güzel, iki milyon, iki milyon. Şimdi D N A alacağım. Ben dört bin dört işte milyar biriktirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dört milyarı da biriktirdik. Hemen alalım. Rift değil ya. D N A. Elektrik. Hmm. Şurada bir yer vardı ya. iki, iki milyar direnç istiyor. Ben şurada kasayım.
Beko sen de bölgelere gelsene. iki milyar strength istiyor. Neyse arkadaşlar ben iki milyar strength kasıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar iki milyarı da biriktirdik. Ben oraya gidene kadar videoyu durdurayım çünkü çok yavaş. Evet arkadaşlar şu an iki buçuk milyarlık bölgeye geldik. Burada kasacağız. X elli strength mi? Oha. Ben burada kapasiteyi fullleyerek giderim. Dur ben kapasiteyi fullleyeyim. Ve kapasitem doldu. Hemen satıyorum. Ve oyunu bitirdik. Hemen ne alabiliyoruz? beş yüz dört diyor. Bunu geç, bunu geç. Uçak kaldıracağız. on milyon veriyormuş. Bakalım. Wow. Oraya geçemiyoruz. Şu ona katlayan yerde bir kasayım ben. Oraya gidene kadar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar dördüncü stage'e geçebiliyoruz.
Geç o zaman.
Ve şu an dördüncü stage'deyim ve flash'ım. Ama kalem kaldırıyoruz. Hayır. Oyuna tekrar başladık. Ve bir K'mız oldu. Artık bunlar çöp. Alamayız onları. Ana marketin içine girdim. İlk kez. Futbol topunu tekrar aldık. Ve flash olduğumuz için artık hop zıplayabilirim. Uçuyorum. Tamamdır. Ben kapasiteyi biriktireceğim. Hmm. Ben otuz iki K biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar biriktirdik. Şimdi stage değil ya. D N A. Şunu alalım. Güzel. Ama kapasitemiz hala çok çabuk doluyor. Ve beş milyonumuz oldu. Ben direkt arabayı alayım. Kapasite doluyor. Kapasite alacağız. Sky'ı alayım. Artık yiyorsa şimdi de dol. Kapasite dolmuyor artık. Ve artık çubuk adam olduk.
Ve bir trilyona ulaştık. Şimdi şu bombayı alacağım. Aldım. Ve kapasite. Bir tane de kapasite alacağız. O yüzden biriktirelim. Ben baya büyük bir kapasite almak için biriktireceğim. Ee, neon kapasitesine biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, neona biriktiremedik, çok fazlaydı. O yüzden şunu alalım. Kaldırma eşyası da alacağız. Wow, ilk kez bunu alıyoruz. Şimdi ben şöyle on çarpı yerde bir yapayım. Ve kapasite çok çabuk doldu. Ne? Wow, şimdi geçin bunu, bu çöpmüş. Illuminati'yi aldık. Nasıl dolduracağız ben? Nasıl dolduracağım ben bunu? Neyse ben şuraya bir gideyim. Gidene kadar da zaten iki buçuk. Tamam, yaptık. Şimdi oy oy oy. Biz bunu doldursak acaba kaç para verecek? Berkay da yedinci stage'deymiş. Ben ona ulaşmak istiyorum. Dem be kocuk.
Evet.
Benim elimdeki ne ya? Piramit mi ne bu? Yok, piramit bu. Elimdekiyle bunu karıştırmayalım. Ne bu? Yorumlara yazın. Bilmiyorum ben. Sattığımda yirmi sekiz trilyon geliyor. Stage'lere bakıyorum. Beko sen altı yüz elli Q A mı biriktirdin?
Benim param şu an on yedi nokta iki Q.
Yuh. Dünya kaldırıyorum.
Kanka.
Kanka şu an
Sen e, sekizinci stage'e geçerken sor. sekizinci stage'e geçerken yüz elli Q para istiyor. Ona kasıyorum. Bayağı zor.
tek tıkla işte artık bu bölgeye geçiyoruz. Hatta şu bölgeye de geçebiliyoruz.
Şu bölgeye ben geçeyim. Ne burası? Bu ne lan? X yirmi veriyor. Oradaki X elli idi. Biz şöyle bir biriktirelim. Tamam, güzel biriktirdik. Şimdi D N A almayacağım. Yuh ya. Pluto almam gerekiyor. O zaman ben Pluto'ya biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da biriktirdik.
Şöyle.
Şimdi bunu alalım, videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım